Merhaba sevgili dostlar, Seyyahın Pusulası olarak yepyeni bir gezi programında sizlerle birlikteyiz. Pusulamız bugün Kapadokya'yı gösteriyor. Bakalım Kapadokya'da bizleri neler bekliyor? Hep birlikte gezip görelim. İlk gezi durağımız Göreme Açık Hava Müzesi. Hep beraber hadi gezelim bakalım. Sevgili dostlar, sadece dışarıdan sizlere kiliseleri ve peri bacalarını gösterebiliyorum. İçeriden fotoğraf ve video çekmek yasak olduğu için gösteremiyorum. Yalnızca dışarıdan gösterebilme şansım var. Burası da Karanlık Kilise sevgili dostlar. Göreme Açık Hava Müzesi'ndeki diğer kiliselerde olduğu gibi bu kilisede de iç mekanda fotoğraf ve video çekimi yasak olduğu için sizlere içerilerini gösteremiyorum. Bu sebeple sadece dışarıdan gösterme imkanı bulabiliyorum. Göreme Açık Hava Müzesi'nin hemen aşağısında böyle hediyelik eşya satan yerler de var. Buralardan hediyelik eşya alabilirsiniz sevgili dostlar.
Ana ne çabuk iniyor.
Kapadokya'daki bir diğer gezi durağımız da Paşa Bağları. Burası peri bacalarını en net görebileceğiniz yerlerden bir tanesi yine sevgili dostlar. E, bu sebeple e, Kapadokya'da görülmesi gereken yerlerin başında gelen bir yer burası da. Evet, gezimize devam edelim.
Bakın. Şöylece peri bacasının bir tanesinin içerisine girelim. Ama bakın burası tehlikeli. Buradan inmiyoruz. Şimdi dönelim.
Creo que ahí se puede subir. O sea, subir hasta el tercero.
Evet, gelin şuradan şöyle gidelim. Avanos'a geliyorsanız Kızılırmak'ın üzerindeki bu asma köprünün e, yanı başında gezinti gondolları var sevgili dostlar. Bu gezinti gondollarıyla Kızılırmak'ın üzerinde gezinti yapabilirsiniz. Hadi bakalım.
Că mai avem.
Yine e, buradaki çay bahçelerinde oturup e, soluklanabilirsiniz. Güzel bir manzarası var. Tavsiye edilir. Şimdi hadi bir de Avanos'taki çanak çömlekçileri biraz gezelim. Sevgili dostlar, eğer arkadaşlarınıza, sevdiklerinize, aile dostlarınıza hediye almak istiyorsanız Avanos uygun bir yer. Çanak çömlek ve diğer pişirilmiş topraktan yapılan hediyelik eşyalar e, buradan alınabiliyor. Bakın şimdi sizlere göstereceğim bunları da. Görüyor musunuz? Bakın. Çanak çömlekler burada satılıyor.
Bakın çok sayıda hediyelik eşya satan yer mevcut. Uygun fiyata buradan hediyelik eşya alabilirsiniz sevgili dostlar.
Şöyle bir ayağını oraya bir ayağını oraya koy. Şöyle.
Ha şöyle.
Ne yapmak istersin?
Ben e, düz bir tabak gibi bir şey.
Tamam, istersen başka şeyler de yapabilirsin. Kalemlik, kase, küllük, bardak, tabak, vazo.
Kalemlik de yapabilirsin. Kızım. Kalemlik yaparsan kullanırsın her gün.
Vazo da yap. Tamam mı?
Bak şu küçük bir vazo var, o da oldu.
Bakın yer altında yine bir satış galerisi.
Kaldır elini.
Bu şekilde çanak çömlek de deneyebiliyorsunuz.
Şimdi bu elin böyle yanda. Diğerini de böyle içine koy. Benimkinin karşısına. Dur. Pardon.
Yine gece vakti buraya gelip canlı müzik de dinleyebiliyorsunuz. Yine Avanos'un eski taş evleri de e, benzersiz bir güzelliğe sahip. Taş evleri de gezin görün. Şu anda bu taş evler ve konaklar çoğunlukla e, hediyelik eşya, kafe veya şarap evi olarak kullanılmakta. Çanak çömlek yapılmakta. Bakın bu şekilde de yine butik oteller var. Eski konakları butik otele çevirmişler. Bakın yine karşıda da bir tane eski evi yine bir otele çevirmişler. Bakın şöyle göstereyim size. Görüyor musunuz? Ne güzel yapmışlar. Evet, bakın Avanos'ta bir mahalle arasına girdik. Yıkılmış olan bakın eski kemerli evleri görüyorsunuz. Tarihi evler bunlar. Evet, daha henüz restore edilmemiş. Şuradan bir bakalım. Şuradan bir yukarı çıkmaya çalışalım bakalım.
Şöyle yukarıdan da göstereyim size, bakın. Evet. Daha iyi görülebiliyor. Kapadokya'daki bir diğer gezi durağımız da Uçhisar Kalesi sevgili dostlar. Burası Kapadokya bölgesine en hakim noktada bulunan bir yer. E, hemen arkamda zaten kaleyi görüyorsunuz. Bu kaleye belirli bir ücret karşılığı çıkabiliyorsunuz sevgili dostlar. E, yine burası e, peri bacalarını en net ve yakından görebileceğiniz e, noktalardan bir tanesi burası yine. Gezimize devam edelim. Evet, Uçhisar'da bir diğer görülmesi gereken yer ise Güvercinlik Vadisi'nin girişi. Ee, burada e, güzel fotoğraflar çekmeniz mümkün. Hemen aşağıda eğer vaktiniz varsa sevgili dostlar, buradan aşağı inerekten e, vadi boyunca yürüyerekten vadi içerisinden e, Göreme'ye çıkış yapabilirsiniz. E, eğer vaktiniz varsa tabii ki unutulmaz anlar yaşayacağınızı söyleyebilirim. Oldukça güzel bir yer. Ama tabii bunun için vaktiniz olması gerekiyor sevgili dostlar. Yalnız şuna dikkat etmeniz lazım. Orada su yolunu takip etmeniz lazım. Eğer Göreme'ye çıkmak istiyorsanız.
Çekebiliriz su içerken.
Kapadokya'daki en önemli yerdeyiz. Üç güzellerin bulunduğu yerdeyiz. Kapadokya ve peri bacalarının e, en güzel göründüğü yer burası. E, zaten ikonik fotoğraflar da burada çekiliyor. E, evet, görüyorsunuz sizler de peri bacalarını en yakın ve en net şekilde görebileceğiniz nokta burası sevgili dostlar. Burası Ürgüp ile Ortahisar arasında bir yerde bulunuyor sevgili dostlar.
Kapadokya'ya gelip şarap denemeden, şarap üreticisine uğramadan olmaz. Bu arada sosyal sorumluluk gereği şarap sağlığa zararlıdır. O hatırlatmayı da yapalım. Ancak buradaki şaraplar gerçekten güzel şaraplar. Ee, Turasan'dayız. Lütfen reklam olarak algılanmasın. E, çünkü çok kaliteli şaraplar üretiyorlar. iki bin yirmi iki rekolteli iki bin yirmi üçte Lyon'da altın madalya almışlar sevgili dostlar. Ee, öncesinde de birçok e, ödülleri ve madalyaları var e, bu üreticinin. E, ancak e, biz sevgili dostlar geç kaldık tadım için. Kapanmak üzere. Siz eğer e, tadım için e, düşünüyorsanız mutlaka erken saatte gelmeniz gerekir sevgili dostlar. Peki burası nerede diyecek olursanız burası Ürgüp'te sevgili dostlar. Turasan şarapları Ürgüp'te üretiliyor. Dünyanın en kaliteli şaraplarından bir tanesidir sevgili dostlar. Yani Porto şarabını da deneyen birisi olarak söylüyorum. Turasan şarabını da söylüyorum. Kesinlikle e, yarışır diye, diyebilirim. Hatta bence daha da güzel diyebilirim. Yerli malı, yurdun malı. Bugünlük de bizden bu kadar. Geldik bir programın daha sonuna. Ee, eğer kanalımıza hala abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, bildirim zillerinizi açmayı ve fikirlerinizi yorum kısmında bizlerle paylaşmayı unutmayın. Bir başka gezi programında görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.